VIP'liğin... Gülme lan. Ne gülüyorsun? Tamam. Bu ne? Ne var bu? Niye yolladın lan Yüpe? 2015 20 Aralık. Aga be. Etiketlerime bak be. Elle seçtim bunları. Elimle ineliyordum bunları. Bir ürünü üretip bir ürün, yani bir ürünün her parçasında olup da onu etiketleyip paketleyip müşteriye kadar teslim etmek o kadar güzel bir haz ki. Böyle ticaret çok güzel bir şey aslında. Severek yaparsan hele çok eğlenceli. Ürürü. Ürürü. Ve de şeyden kaçmıyordum. Mesela o gördüğünüz etiket pahalı. Harbiden pahalı. Yalandan böyle 5 kuruşa gelen etiketler var. Benim ürünlerin üzerindeki şeyler bile, Hatebourne yazıları bile deriydi. 1 lira veriyordum ürün başına ona. Trendyol'a yazıyor çıkıyor bereler. Yok o başka biri satıyordur. Ben yıllar oldu bırakalı. Butikler falan satıyordur belki. Çıkmaz ya. Nerede çıkıyor? Aa bunlar kim lan bunu satan? Fotoğraflara bak ya. Ya ben sana yollayayım bari onları. Oğlum bu ne? E amına koyayım benim bütün stok burada. Bir puan vermiş. Siktir lan. Nerede onun yorumu? Hiç sevmedim, çok boş durdu. Materyali pek değil. Siktir git. Yarrağım hayatta kaç tane akrilik içi kotonlu, kotonelli bere kullandın amına koduğum. Ama 49 liraya da satılmaz ki. 69 liraya bere satıyor. Yanlış satıyor. O bere 29 liralık bere. Diğerleri hep 5 yıldızlı. Sadece küçüğü kötüyü okudum. 30 tane alanın amacı belli oldu. Yok oğlum o zarar. Ha onu anlatıyordum. Abi kampanya siteleri var ya. Görüyorsunuz böyle işte. 90 lira değil. 60 lira değil. 39 lira. Halbuki bere 25 lira zaten amına koyayım. Sen onu 9, 90 liradan 29 liraya düşmüş hemen alıyorum 10 tane diyorsun ya. İşte o dönemler. Satıyorsun. İşte kampanya süreci bitiyor 3 gün 4 gün. Sıçtık bu saatten sonra kampanya sitesi şeyi alamayacağız sponsoru. Zaten almayalım ama. Geliyor abi şey sipariş sana.
H O.
Sen oluşturuyorsun hepsini, kargoluyorsun, yolluyorsun. Ya da firmanın kendisi geliyor işte 10 koli, 5 koli ne sattıysan Allah bereket versin. Sonra bunların iadeleri geliyor. İade dediğin ne işte? Millet alıyor, kullanıyor. Ya mesela şeyler var. Kafa kokan bere iadesi geliyordu bana. Kış ayı ortası, kar kış mesela hava durumu bir hafta sonra kar bekleniliyor diyor, tamam mı? Bir hafta sonra kar var diyor. Bunu duyan müşteri senden bere satın alıyor. 14 gün içinde iade hakkın var ya.
Alıyor göt onu. Takıyor kafasına. Kar yağdı 3 gün. Kafa ısınıyor. Güzel şov. Instagram'dan fotoğraflar falan. Öyle çok stoklayıp buldum. Sonra 3 gün sonra iade ediyor. 3 gün kullanmak için o derde giriyor herif. Ya amcık git pazardan al. Al lan 3 liraya 5 liraya bere var. Tak kafana. Manyak mısın sen? Ya ayıbı da geç. Yani ruh hastalığı. Bak cidden ölücülüğün zirvesi. Abi bere iade gelmiş. Hani yün bu yani, anladın mı? Akrilik. Yamulmuş etmiş böyle. Fulyacım hoş geldin. Yamuk yumuk. Ulan bir kokluyorsun kafa kokuyor. Altı bir kokluyorsun parfüm kokuyor. Ve de gidip kötü yorum yapıyor mesela. Ya ben beğenmedim, kafama tam oturmadı. Ne oturmadı lan? Kafanın çirkin şeklini almış bere amına koyayım. Sonra diyorsun ki hanımefendi bunu kullanmışsınız. Hayır kullanmadım. Kullanmışsınız. Hayır kullanmadım. Abi Instagram'ına kurcala bir ben takıntılıyım ya bizde. Başka kimse uğraşmaz da ben uğraşırım. Bir stalkluyorum amına koyayım. <laughs> Kadının Instagram'ında 3 gün önce atılmış hikaye var. Kafasında bere. Al yolluyorsun böyle. Biz onu o gün aldık, o gün denediğimiz için zaten falan. Ya al istemiyorum senin olsun. Ben oradan 3 lira kazanıyorum zaten. 5 lira kazanıyorum. Al da yani bu kadar düşme. Neyse bu bir ayrı bir konu. Bir de işin ultra manyakları var. Az önce göt olduğum yere geliyorum. Arkadaşın anlattı. Arkadaş iadeler geliyor. Mesela 10 koli yolladın. 25 gün geçmiş. Bir koli iade geliyor. Koliyi bir boşaltıyorsun. Ürünlerin %80'i benim değil. Etiket benim. İçine dikili olan etiket benim. Dışına dikili olan etiket benim. Poşet benim. Kartonu benim. Ürün benim değil. Bir tane manyak türedi o dönem işte ya da birkaç tane. Senden siparişi alıyor topluca 5 tane 6 tane. Onu evinde mi atölyesi mi var ne bilmiyorum. Etiketlerini kusursuzca böyle bir seri katil edasıyla söküyor. Başka pazar malı bir ürünün üzerine onları tek tek dikiyor. Ve orijinal ürünü cebine alıyor. Yeni ürettiği Eightborn etiketli ürünü de bana aynen geri iade edip parasını firmadan geri alıyor. Bakar mısın? Bir yaşadım, iki yaşadım, üçüncüde firma aradım. Firmalarda şey yasaktır. Müşterilerin bilgilerini vermezler. En sonunda bir kez haber verdim, ikinci kez haber verdim. Üçüncüde boku çıktı amına koyayım. Yani hani üzerinde şey yazıyor, pilot şapka yazıyor, atkıya takmış onun etiketini falan. Dedim ki ben bunu bulur amına koyarım bak dedim firmaya. Harbiden böyle bağırıp çağırdığım bir gün olmuştu. Bunlar da böyle bir gerildi tabii. Kız hep o dönem kızlarla çalışıyoruz genel olarak. Onlar hep kızlar bakıyor işlere ama çok böyle tecrübeli kızlar değil tabii yani. Hani koymuşlar işte satış temsilcisi bilmem ne, marka sorumlusu.
Dedim ki vallahi gelirim ofise sikerim o bilgiyi alırım dedim. Bana yollayın şunu. Yollamadılar ama ciddi böyle bir ulaşıp sonunda böyle bir davalık bir durum olduğunu bildirdiler. Ama tek hayalim o bilhassa manyak olanı, atölye işi yapanı bulmaktı, bulamadım. Rol paslıyor abi. Abi hepsi burada da satsan nasıl olur? Hepsi burada da ben 2 yıl satış yaptım zaten. Çok önceden ya. Kulaklığım niye kapandı lan? Şarjı bitti. Bere düplüyor da yalnız bir tanesi çok kaliteliydi. Hala saklıyorum onu. Mal amına koyayım, benim boktan pilot şapkayı alıp kaliteli bir şey takmış. Onu hala tutuyorum. Giyiyorum arada kışın. Çok güzel böyle içi dolu bir Rus şapkası koymuş. Helal acıdı mı ne yaptı amına koyayım? <laughs> Bu çocuğun dedi 40 tane ürünü mundar ettik. Bir tane sağlam koyayım. Özetle arkadaşlar yani tekstil çok yapmak istiyorum ama öyle bir zamanım yok. Hani ekip kurarım, bunlar başında dururum, hepsi çalışırım diyorsa zor bir şey değil. Atölye aynı yerde duruyor. Üretim aynı yerde. Yani biz şu an 2-3 tane markaya çalışıyoruz. Quiksilver'a bilmem ne. Onların ürünlerini yapıyoruz. Kendi markamı ben durdurdum. Ama başlarım yani. <clears throat> İnsan zor oğlum zaten. Ya ürünü üretirsin oğlum. Ürünü üretmekte bir şey yok. Başında duruyorsun, kontrol ediyorsun, numune yapıyorsun. Alıyorsun malları nakışçıya götürüyorsun. Nakışçı da orada muhabbet geyik. İki zaten o esnaf muhabbeti çok güzeldir yani. Çayını koy, kahveni koy, orada insanlar tanı. Ama iş satışa geldi mi, iş bağlamaya geldi mi zorluk orada başlıyor. Tuğkan abi peki ürün nasıl üretip satıyorlar hala? Oğlum ben firmayı kapatmadım. Firma duruyor, atölye duruyor. Her şey duruyor. Biz hala yani babam en azından, ben bakmıyorum da babam arkadan bir iki büyük firma var çalıştığımız, onlara üretim devam ediyor. <clears throat> Ama bize az şeylerde küçük küçük üretiliyor yani. Babam şey diyor mesela.
İyi yayınlar kral.
Ulan işte şu modelden 50, şu modelden 100, şu modelden 150 tane bas bu sezon diyor. Onları bizim stoğ depoya koyuyor. Gelen adam alıyor. Arkadaşlar tam bellisi. Aynı anda böyle RP'nizi biri bir soruyor amına koyayım, arkadan 100 kişi soruyor. Bir durun la.